E hanımların çoğu çalışıyor. Allah yardım etsin. Amin. Bekliyoruz bereket gelecek. Ya çoğumuzun babası, dedesi tek başına çalıştı ya. Hamallık yaptı. Çıraklık yaptı. Sekiz on tane çocuk büyüttü. Hepsini evlendirdi. Hepsi ev bak sahibi oldu. Beş kuruşta borcu yok. Şimdi karı koca çalışıyor millet arkadaşlar. Karı koca. Yetmiyor. Çünkü bereket yok. Muhtarul ahadifin nebeviye kaynak veriyorum size. Orada bir hadis şerif gördüm ben. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak kazancının bereketini bulamayacak. Ya o artık erkekler eve geldiğinde hanım şöyle, o beyim hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Diyecek bir hanımı özlüyor. Bir kadında çalışıyor şimdi. iyilik yapıyorlar hanımlar Zavallı akşama kadar çalışıyor, sabahın köründe gidiyor işe. Akşama kadar çalışıyor, para kazanacak. Akşama gelecek bir de hanımlık yapacak adama. Adam da hanımlık bekliyor. La akşama kadar seni gibi çalıştı o da sen de hanımlık bekliyorsun şimdi onda. O da senin gibi oldu be. Ev reisi. Allah rızık kazanmayı, para kazanmayı ona emretmedi ki, sana emretti. Onun rızkını senin rızkının içine koydu. Rakamlara takılmayın. Rakama takılmayın. Bereket dediğimiz rakamla ölçülecek bir şey değil o. Hanımın çocuk dünyaya geliyor, iş yok, güç yok, emiyor, maması var, bezi var, ha? E onun rızkı, e onun rızkı sana ekleniyor. Seninkine konuyor o, bereketin içinde. Bereketini bulamıyoruz şimdi arkadaşlar. Hep boşlu millet. Kredi, faiz, sıradan bir şey oldu şimdi. Sıradan Sıradan ya Hanımlarla ihtilat Oturma katma Mahbet Evde hanımıyla Bir tatlı dil güler yüz yok Millette Evde hanıma Gır Dışarıda Dışarıdan efendim iş yerinde Çalıştığı hanımlara bir tatlı dil Bir tatliliği ki göreceksin Hanım da o erkeğe öyle Evde kocasını öyle değil. Yalandan telefonda canım, bir tanem dediğine aldanma. Aldanma, aldanma. Yalan. Yalan, yalan. Başkasının yanında öyle. Üç gün sonra bakıyor ki boşanmıştır. Hani canım dicicimdi ne oldu? Bak bizim analarımız... Allah hepimizin anasına babasına rahmet eylesin. Amin. 60 sene, 70 sene o kocayla yaşadılar, ömür tükettiler. Vefat etti gitti, arkasından hala ağlıyor. Ah o hanıma! ah. Kocası ölmüşse kocasına öyle. Ne sevgi ne muhabbet. Şimdi evleniyor üç ay sonra hadi bakalım mahkemenin yolunu buluyorlar. Eşya